Bilgi Ağı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle KYK harçlık avans limitinizi nasıl nakite çevirirsiniz bunu öğreneceğiz. Tosla uygulaması üzerinden çok basit bir şekilde bu işlemi halledebiliyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Tosla uygulaması sanırsam Akbank'ın bir kuruluşu, yani güvenilir bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Zaten kendim de nakit çekim işlemlerini yaptım. Fakat ilk etapta para yatırıp çekerken düşük tutarlarla bunları yapın ki herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Yani önce bir düşük tutarı yatırıp çekin. Baktınız yatıyor ve parayı çekebiliyorsanız daha sonrasında yine 800-850 TL çekecekseniz öyle deneyin bu işlemi arkadaşlar. Tabi günlük limitler oluyor. Bunun için de yine hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Mail adresiniz, telefon numaranız gibi gibi kaydolmanız gerekiyor uygulamaya. Bu işlemleri hallettiğinizi varsayıyorum. Hepiniz üniversite öğrencisisiniz. Kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Burada bulunan para yükle ve çek kısmına geliyoruz arkadaşlar. Banka hesabımdan yükle diyor. Akbank ATM'sinden kartsız da yatırabilirsiniz. Bu Tosla kart da yine Carrefour'sa, D&R, Şok Market gibi yerlerde satılabiliyor. Hepsi burada gibi yerlerde satılabiliyor. Yani ben güvenilir olduğunu düşünüyorum. Tekrar belirteyim. Burada banka hesabımdan yükle diyor. Öncelikle bunu seçmenizi öneriyorum. Burada yine uygulamadan internet şubesinden transfer yapacaksınız. Tabi bu banka sizden ücret alabiliyor. 1 lira 63 kuruş tutarında. Neden bunu yapmanızı söylüyorum? Burada hem kart bilgilerinizi girmiyorsunuz arkadaşlar, hem de direkt bunu kopyalayıp bu hesaba para yolluyorsunuz. Yani kendi hesabınıza yolluyorsunuz yine. Hesaba para ulaşıyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Yine kendi hesabınızdan yollamanız lazım. Yani bir başkasının hesabını kullanıp eğer buraya para yollarsanız zaten 1 lira yollayacaksınız. Onda bir sıkıntı yok da para ulaşmayabilir. Böyle de bir bilgiyi vermek istedim. Kendi hesabınızdan kullandığınız Ziraat olabilir, başka bir banka olabilir. Bu IBAN'a yine alıcı kısmına da açıklama kısmına işte Aköde yazabilirsiniz. Alıcı kısmına isim sorarsa açıklama kısmına kendi isminizi ekleyebilirsiniz. Kopyala deyip 1 TL yolluyorsunuz. Bu adımdan sonra arkadaşlar doğrulanmış hesap oluyorsunuz artık ve işlemlerinizi kolayca halledebiliyorsunuz. Ben ilk etapta banka kartımdan yükle dedim. Bunu neden anlatıyorum onu da söyleyeyim. Banka kartımı buraya ekledim. Kart bilgilerimi. Harçlık avanstan para yolladım. Para geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama parayı çekmek istediğimde hesabının doğrulanması için IBAN'a para göndermen gerekiyor gibi bir seçenek geldi. Bu yüzden tekrardan buraya 1 TL yollamak zorunda kaldım. Şimdi banka hesabımdan yükle işlemine tıklayarak bakın buradaki IBAN'ı kopyalayıp hesabıma para göndereceğim. Bunu da siz göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, bakın şu an alıcı hesap ve gönderdiğim hesaptan 1 TL yolluyorum. Para transfer ücreti ise 1.63, onaylıyorum arkadaşlar. Onayla dedikten sonra zaten işlemimiz tamamlanıyor. Ardından tekrar Tosla uygulamasına geliyorum. Bakın hemen geçti. 12 TL olarak hesabıma ulaştı. Şimdi harçlık avanstan gönül rahatlığıyla para gönderebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız? Banka kartımdan yükle seçeneği mevcut. Buraya banka kartını seçeceksiniz. Kimlik doğrulamanız gerekli vesaire diyor. Buradan arkadaşlar yine kartınızı ekleyip para yollayacaksınız. Hemen buradan kartı seçelim. Şu an burada banka kartım yüklü ve buraya arkadaşlar 150 TL yazıyorum bakın. Devam diyorum. Devam dedikten sonra bir şifre geliyor telefonunuza yine. Bakın. Para hesabımıza ulaşıyor arkadaşlar. Yükleme tamamlandı diyor. Bakın şu an 162 TL tutarında parayı buradan görüntüleyebiliyorum. Buradan parayı çek diyoruz arkadaşlar ve banka hesabıma gönder seçeneğine tıklıyoruz. Zaten biz daha önce IBAN'a para yolladığımız için bakın burada IBAN'ımız çıkıyor. Devam diyoruz arkadaşlar ve en fazla yine 162 lira çekebilirsin diyor. Devam dedikten sonra bakın burada işlem ücreti 0, hiç para almıyor. Gönder dediğimizde bir daha basalım. Evet, parayı şu an yolladı arkadaşlar. Gönderme tamamlandı. 162 TL gönderdin diyor. Bakın para buradan bana ulaştı. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Daha fazla bu türde bilgi içerikleri için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.